Ha. Çü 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 çü. Ho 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 ho. Hayt. Ha. Ho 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 ho. Hayt. Hmm. Ha. Evet arkadaşlar. Kuşburunlarını da gösterelim. Bu şekilde. Bu da bizim boğa. Oy bizim koli koli. Evet, bunlar da kuşburnu. Kürtçe'de de şilan diyoruz. Bakın. Aslında bazıları daha kırmızı. Bayağı koyulaşmış durumda. Yavaş yavaş daha kırmızı oluyor ve yumuşuyorlar. Yumuşayınca da artık olgunlaştığının belirtisi oluyor. O şekilde de daha sonra bunları toplamaya başlıyoruz. Karşımızdaki dağ da Çandır Dağı arkadaşlar. Burası Kayseri Sarız ilçesine bağlı Kırksırak Köyü. Mahalle olarak geçiyor ama normalde köy işte. Bakıldığında. Buna da biz rıholuk diyoruz. Alıcın başka bir türü. Tabii aroması daha farklı oluyor. Şu an olgunlaşmadığı için biraz daha yeşil. Olgunlaştığında kıpkırmızı oluyor bunlar. Bıdıklar. Tabii alıç daha güzel aroma olarak, tat olarak. Bakalım bu yıl onlardan toplayacağız. Yukarıda su az geldiği için bunlara yetmedi. Bakalım suya doğru süreyim. Aşağıda su içsinler. Tekrar yayılıma başlasınlar bakalım. Hemen yatmaya çalışıyorlar. Başkalarının inekleri de yayılıyor. Bunlar da hemen yatmaya meyilli. <laughs> Değişik. Kolyeler, kollikler, kolli kolli yumurcaklar. Küçük yumurcaklar. Bu bile bak hemen yine yatmaya başladı.
Ho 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 ho. Hay. Oha. Ho. Hadi bakalım tekrar suya gidin. Buradaki su size yetmedi. Teknedeki suyu bitirdiniz. Su az akıyor yavaş yavaş. Uy, Vurdi. Küçük hırçıkım. Bunlar gidince o kalkar gelir. Çünkü sürüden ayrılmak istemez. <laughs> Ho. Bıtıklar. Bıtıklarım benim. Bıtıklarım. Bıtı bıtılarım. Huy. Hadi bir suya gidin bakalım suya tekrar. Ho. Ho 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 ho. İki tane de akbaşımız var. Diğerleri de simental arkadaşlar. Civcivlerim. Ho. Dört tane de küçük. Küçük var dört tane de. Küçük küçük. Ho. Hoppa. Hay. Hadi bakalım. Su ihtiyacını tam gideremeyenler tabii tekneye doğru, su teknesine doğru gideceklerdir. Bakalım oradaki su durumu nasıl? Oho. Hı. Burada su bol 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 da su akıyor. Ho. Aa, karşımızda da Kır Dağı var. Bayağı yüksek bir dağ. Tabii burada yakın olduğumuz için biraz da değişik görünüyor. Ho, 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 ho. Hay. Hadi hadi kolyeler, küçük küçük kolyeler. Sıcakta da böyle gözleri bunların akıyor. Yaş akıyor. Kolye. Hadi bakalım. En büyükleri de bu görünüyor. Dev gibi. Tabii bunlar küçük, büyüdükçe daha farklı olacaklardır. Ho. Kole kole. Oo. Hay. Ha. Ha, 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 ha. Bunun rengi çok güzel. Bir beyazları çok bunun. Hay. Ho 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 ho. Hay.
Boncukum, boncuk boncuk. Küçük yumurcak. Minok minok. Güzel şey. Bududuş. Budi. <laughs> Hadi bakalım. Hay. Hı. Evet. Yukarıdaki su yeterli değildi. Buradaki suya gittiler bakalım. Budiler. Küçük boncuklar. Bunları tekrar yukarı çevirmek lazım çünkü şu tepede, arka tepede başkalarının inekleri var. Bunlar karışmasın onlara.
O benim boncuklarım.